Selam arkadaşlar, sizlere güzel bir duyuruda bulunmak istiyorum. Türkan ablamızdan selamınız var. Danço abimizden selamınız var. Sizleri Ramazan'ın paşamızın sünnet düğününe davet ediyorlar. on ikinci ayın on üçünde Şenko Altın Parmak grubuyla olacak. Sizin kasabanızda Boğaberbuken'de. Şimdiden davetlisiniz. Bütün Ruçitsalıları davet ediyorlar. Bütün komşularını, akrabalarını, sınırlarını, arkadaşlarını, dostlarını hepsini bekliyorlar. Bu güzel paşamızın sünnet düğününe sakın kaçırmayın. Türkan ablamız sizi davet ediyor ve Danço abimiz ve ablası Zeliş. Selamlar, sevgiler, saygılar. Çıkın çıkın gelin. Şenko Altın Parmak sizlerle olacak. Paşamızın sünnet düğününde selamlar, sevgiler, saygılar hepinize.
Yer yerinden oynuyor, bakın kralımız geliyor.
Efelerin efesi geliyor, beyaz atta geziyor. Yer yerinden oynuyor, bakın kralımız geliyor.
Anası babası sağında solunda, her zaman yanında. Sünnet oluyor anaya babaya.
Sünneti var oğlumuzun, herkes davetli buyursun. Çok mutluyuz, huzurluyuz, paşam bugün sünnet oluyor. Sünneti var oğlumuzun, herkes davetli buyursun. Çok mutluyuz, huzurluyuz, paşam bugün sünnet oluyor.
Bugün oğlum sünnet oluyor, anası babası seviniyor. Yer yerinden oynuyor, bakın kralım.